Songül Korkmaz. Hatay Antakya'dan geldim. Mart ayından beri burada kalıyorum. Çok teşekkür ederiz. Burada bize kapılarını açtılar. Allah razı olsun. Bu zorlu süreçte gerçekten bize çok çok destek çıktılar. Bütün sosyal aktivitelerinden yararlandım. Ben de çocuklarım da. Ahşap boyamaları vardı. Biz yetişkinler için, çocuklarım için bunlardan yararlandılar. Hafta sonu tenis kursu verildi çocuklarım için. Bunlardan yararlandık. Yani ellerinden gelenin fazlasını yaptılar. Tiyatrolara katıldık, konserlere katıldık. Bütün davetiyelerde bulunduk. Atatürk Kültür Merkezi'nde çocuklarımın da benim de bütün ihtiyaçlarımızı karşıladılar. Çok güzel bir düzenleme yapmışlardı. Bütün eksiklerimizi giderebildik. Buradan gerçekten çok teşekkür ediyorum yardımlarına dokunan herkese. Yani çocuklarımın psikolojik olarak burada daha iyi eğitimlerine devam edebildiler, aktivitelere katılabildiler. Bir nebze de olsa çocuklarımız en azından acılarını unuttular. Orada yaşadıkları her şeyi unutabildiler. Bu bizim için çok büyük bir şey. Yenişehir Belediye Başkanlığı Abdullah Özyiğit Başkanımızla tanıştık burada. Sağ olsun sürekli geliyor çocuklarımızla, bizimle ilgileniyor. Eksiklerimizi, yardımlarımızı sorarak yardımcı oluyor. Buradan kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şehrini bize açtığı için, kucakladığı için.
Çağla Koca ben. Yani Şubat ayından beri buradayız. Yaklaşık 4 ay olacak Haziran ayıyla birlikte. Yenişehir Belediyesi ciddi anlamda elini taşın altına koydu ve depremzedelere çok fazla yardım etti. Hani biz bu anlamda çok teşekkür ediyoruz herkese. Yani temizlik görevlisinden yönetimdeki en üst kademeye kadar herkes bize çok yardımcı oldu ve seve seve de yanımızda oldular. Yani birçok sanatsal etkinliğe katıldık. Yani bunu zaten belediye bize sağladı. Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılan konserler ve gösteriler olsun. Burada yapılan çocuklar adına yapılan etkinlikler ve kurulan oyun parkı ile birlikte çok güzel olanaklar sağlandı.
İsmim Hacı, soy ismim Çetin. Kahramanmaraş merkezde geldim. 4 aydan beri buradayım. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanımıza ve buradaki müdürümüze, amirimize, yönetici bütün güvenliğimize, efendime söyleyeyim aşçımıza çok çok teşekkür ederiz biz. Benim ilk gelişim belediyeye geldim. Belediye başkanımızın yanına geldim. Bir sözümüzü iki etmedi. Ben depremzedeyim. Benim şu kadar can kaybım var, malım mülküm kalmadı.
Bizi size yönlendirdiler dedim. Geldim. Allah'ın binlerce razı olsun. Aldı beni buraya gönderdi. Burada özel benimle ilgili.